Emin ve Tahsin ve Hilmi'nin bir fıkrasıdır. 27. mektubun fıkraları içine girmeye münasip görüldü. Bugünlerde ziyade bir hassasiyetle risalelere bakıldığından, inayetin himayeti dahi bir nevi hassasiyetle ikramını gösterdi. Gayet cüz'i bir numunesi şudur ki, Risale-i Nur şakirtlerine maişet cihetinde bir ikram-ı ilahi ve küçük fakat şayan-ı hayret ve gayet latif bir tevafuk bir vakıadır. Risaletin Nur hizmetinin şüphesiz bir kerametidir. Evet, Risale-i Nur'un bir silsile-i kerametinin menbaı olan tevafuk, bu vakada o cinsten 6 adet tevafukatın ittifakı ise tesadüf ihtimalini köküyle keser diye hükmettik. Şöyle ki, birkaç günden beri üstadımızın ziyaretine gitmediğimizden, kardeşim Emin ile beraber üstadımızın ziyaretine gittik. İkindi vakti beraber namaz kıldıktan sonra bize emretti ki, size yemek yedireceğim, burada tayininiz var. Mükerreren, yemezseniz bana 9 zarar olur dedi. Çünkü yiyeceğinize karşı Cenab-ı Hak gönderecek. Yemek yemekten affımızı rica etmiş isek de emretti, rızkınızı yiyin bana gelir. Emrini kırmamak için lütuf buyurduğu tereyağı ve kabak tatlısını ekmekle yemeye başladık. Daha sofradayken ümit edilmeyen bir vakitte ve bir tarzda ve aynı miktarda bir adam geldi, elinde yediğimiz kadar taze ekmek, aynı yediğimiz miktarda fındık kadar tereyağı ve diğer elinde bize verilenin tam bir misli kabak tatlısı olarak kapıyı açtı. Artık taaccüp edilerek hiçbir cihette tesadüfe mahal kalmayarak Risaletin Nur şakirtlerinin rızkındaki bereket-i Rabbaniye'yi gözümüzle gördük. Üstadımız emretti, İhsan 10 misli olacak. Halbuki bu ikram tam tamına mislidir. Demek tayin ciheti galebe etti. Tayin temini ise mizan ile olur. Sonra aynı akşamda sadaka ciheti dahi hükmünü gösterdi. Biz gördük ki ekmek 10 misli, tereyağı tatlısı o da 10 misli ve kabak tatlısı çok sevmediği için kabak patlıcan turşusu 10 misli, memul hilafında Risale-i Nur'dan ikinci şuanın bir hafta mütealasına mukabil bir manevi ücret olarak geldi, gözümüzle gördük. Demek kabak tatlısının tatlılığı tereyağın un helvasına girdi, kendisi turşuda kaldı. Risale-i Nur şakirtlerinin hüsnü hizmetine acele bir mükafat gördükleri gibi, hizmette kusur edenler dahi tokat yediklerini Isparta'da olduğu gibi burada dahi gözümüzde gördük. Pek çok vukuatından 5-6'sını beyan ediyoruz.
Birincisi, ben yani Tahsin, bir gün yeni açtığımız dükkan meşgalesiyle bana emrolunan vazife-i nuriyeyi tembellik edip yapamadım. Aynı vakitte şiddetli bir tokat yedim. Dükkanda otururken birisi bana geldi, tebdil edilmek için emanet olmak üzere 100 lira verdi. Bu paranın sahibine Allah için bir hizmet yapmak üzere tebdil için maliye sandığına gittim. Bu parayı sayarken aralarında bir kalp lira bulundu. Bu yüzden ifadeye sual ve cevap ve muahezeye maruz kaldığım gibi evimize de taharri etmek icap etti. Beni mahkemeye verdiler. Fakat terbiye ve şefkat tokadı olmak cihetiyle yine Risaletin Nur kerametini gösterdi, zararsız kurtulduk. İkincisi, üstadımıza ve Risaletin Nur'a 4-5 sene hizmet eden ve okutturan ve cidden taraftar bulunan bir zat, elinde dine ait bir gazete ile geldi. Risale-i Nur'un mesleğine muhalif bir cereyanın sahiplerine taraftarane bir tavır gösterdiği zaman üstadımın canı çok sıkıldı. Bir iki gün sonra şiddetli fakat şefkatli bir tokat yedi. Bir doktor ona dedi ki, eğer ameliyat yaptırmazsan %100 ölüm var. O da bir mecburiye ameliyat yaptırdı. Fakat şefkat ciheti imdada yetişerek çabuk kurtuldu. Üçüncüsü, bir memur Risaletin Nur'u kemali iştiyakla okurdu. Hem üstad ile görüşmeye ve tam ders almaya çalışıyordu. Birden bir komiser tarafından ona evham verildi. O da görüşmeyi ve okumayı bırakıp başka şehre giderken birden sebepsiz bir tarzda bir ayağı kırıldı, bir ay çekti. Yine şefkat yar oldu ki şimdi tekrar okumaya şevk ile başladı. Dördüncüsü, ehemmiyetli bir zat Risaletin Nur'u kemali takdir ile okur yazardı. Birden sebatsızlık gösterdi, şefkatsiz bir tokat yedi. Gayet meftun olduğu refikası vefatla ve iki oğlu da başka yere gitmesiyle acınacak bir hale girdi. Beşincisi, 4 senedir üstadın çarşı işinde hizmetine bakan bir zat, birden sadakatini bırakıp mesleğini değiştirdi. Birden şefkatsiz bir tokat yedi, bir senedir daha çekiyor. Altıncısı, bir hocaya ait bir hadisedir. Belki helal etmez, biz de onu görmüyoruz, tokadı şimdilik kaldı. Bu vukuat nev'inden hem çok var, hem Risale-i Nur'a karşı kusura binaen tokat olduğundan katiyen şüphemiz kalmadı. Risale-i Nur şakitlerinden Emin, Tahsin, Hilmi. Evet, tasdik ediyorum. Said Nursi.
Hem Risale-i Nur'un suhuletle intişarının bir kerametini bu mektubu yazdığımız zamanda ve yemekteki keramet dakikasında gözümüzle gördük. Şöyle ki, ehemmiyetli 7-8 risale ve işaret-ı Kur'aniye şuaını mühim bir mektupla beraber bir torbada ehemmiyetli bir kardeşimize bir şehre göndermiştik. Şoför o paketi düşürmüştü. Böyle bir zamanda böyle eserleri münafıklar, casuslar haber almadan emin bir el ile 5 gün sonra elimize geçti. Kanaatimiz geldi ki bir inayet bizi himaye ediyor. Hem Risale-i Nur'un hakkında inayet-i Rabbaniye'nin latif bir himayeti şudur ki, karanlık bir vaziyette, korkutan bir zamanda casusların ve taharri memurlarının tecessüsleri üstadımızın menzilini sarması dakikasında bir fare üstadımızın bir çorabını aldı. Ne kadar aradık, hiçbir yerde bulamadık. O farenin yuvasını gördük, kabil değil, çorap oraya giremez. 2 gün sonra gördük ki o hayvan o çorabı getirmiş, öyle yere ki saklanmış, muhteviyatı unutulmuş olan mahrem mektupların ve evrakların tam yanında bırakılmış. Halbuki 2 defa oraya bakmıştık, görememiştik. Hem o çorabı o yere getirmek soba borusuna çıkıp yukarıdan olur. Gayet kurnaz ve zeki adam ancak o işi yapar. Hiçbir cihette tesadüf ihtimali kalmadığından üstadımız dedi, bu mektupları oradan kaldıracağız. Biz onlara baktık, gerçi siyasetle alakaları yoktur. Fakat ve ham casuslara aleyhimize habbe-i kubbe yapmaya ehemmiyetli bir vesile olurdu. Biz hem onları hem daha bahaneye medar olabilen başka şeyleri kaldırdık. O heyecanımızdan casuslar haber alıp anladılar ki hazırlandık. Daha hücum etmeden yalnız ikinci gün Emin elinde bir torba ile menzile girdi. Tam arkasında karakol komiseri gizli hissettirmeden girdi. Emin'in elinde kitaplar yerinde yoğurdu gördü, tavrını değiştirdi. Elhasıl, Risale-i Nur'un intişarına karşı gelen düşman ve casuslara mukabil bir tek fare çıktı, planlarını zir-ü zeber etti. Evet Tevfik, evet Ahmet, evet Tahsin, evet Hilmi, evet Feyzi, evet Said Nursi. Aziz kardeşlerim, sizinle pek çok alakadar ve görüşmeye çok müştakım ve vaziyetinizi bu soğuk kışta merak eder, hayalen sizin ile görüşürken bir iki nokta hatıra geldi beyan ediyorum.
Birincisi, 19. sözün ahirinde Kur'an'daki tekrarın ekser hikmetleri Risale-i Nur'da dahi cereyan eder. Bilhassa ikinci hikmeti tam tamına vardır. O hikmet şudur ki, herkes Kur'an'a muhtaçtır. Fakat herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya muktedir olamaz. Fakat bir sureye galiben muktedir olur. Onun için en mühim makasıdı Kur'aniye, ekseri uzun surelerde derc edilerek her bir sure bir Kur'an hükmüne geçmiş. Demek hiç kimseyi mahrum etmemek için haşir ve tevhid ve kıssayı Musa aleyhisselam gibi bazı maksatlar tekrar edilmiş. Aynen bu ehemmiyetli hikmet içindir ki, bazı defa haberim olmadan, ihtiyarım ve rızam olmadığı halde, ince hakaik-i imaniye ve kuvvetli hüccetler müteaddit risalelerde tekrar edilmiş. Ben çok hayret ediyordum. Neden bunlar bana unutturulmuş, tekrar yazdırılmış? Sonra kat'i bir surette bildim ki, herkes bu zamanda Risale-i Nur'a muhtaçtır. Fakat umumunu elde edemez, etse de tam okuyamaz. Fakat küçük bir Risale-i Nur hükmüne geçmiş bir Risale-i Camia'yı elde edebilir ve ekser vakitlerde muhtaç olduğu meseleleri ondan okuyabilir. Ve gıda gibi her zaman ihtiyaç tekerrür ettiği gibi o da mütealasını tekrar eder. İkinci nokta, Ayetül Kübra'dan çıkan Vird-i Ekber namındaki Arabi Risaleciğin ahirinde, Risale-i Münacat'ın başındaki ayetin tefsiri diye Arabi kısımları ilave edilse, beraber okunsa iyidir. Biz de nüshamıza yazdık. Üçüncüsü, aziz kardeşlerim, çok defa kalbime geliyordu. Neden İmam Ali radıyallahu anh Risale-i Nur'a ve bilhassa Ayet-ül Kübra Risalesine ziyade ehemmiyet vermiş diye sırrını beklerdim. Lillahilhamd, o sır ihtar edildi. İnkişaf eden o sırra şimdilik yalnız kısa bir işaret ediyorum. Şöyle ki, Risale-i Nur'un mümtaz bir hasiyeti, imanın en son ve en külli istinat noktasını kuvvetli ve kat'i beyan olduğundan, bu hasiyet Ayetül Kübra Risalesinde fevkalade parlak görünüyor. Bu acip asırda mübareze-i küfür ve iman en son noktayı istinada sirayet ederek ona dayandırıyor. Mesela nasıl ki gayet büyük bir meydan muharebesinde ve iki tarafın bütün kuvvetleri toplandığı bir sırada iki tabur çarpışıyorlar. Düşman tarafı en büyük ordusunun cihazat-ı muharribesini kendi taburuna imdat ve kuvve-i maneviyesini fevkalade takviye için her vasıtayı istimal ederek ehli iman taburunun kuvve-i maneviyesini bozmak ve efradının tesanüdünü kırmak için her vesileyi kullanır. Ehemmiyetli bir istinatgahı kendine temayül ettirerek ihtiyat kuvvetini dağıtır.
Müslüman taburunun her bir neferine karşı cemiyet ve komitecilik ruhuyla mütesanit bir cemaat gönderir. Bütün bütün kuvve-i maneviyesini mahvetmeye çalıştığı bir hengamda Hızır gibi biri çıkar der, meyus olma, senin öyle sarsılmaz bir noktayı istinadın ve öyle mağlup edilmez muhteşem orduların, tükenmez ihtiyat kuvvetlerin var ki, dünya toplansa karşısına çıkamaz, kainatı dağıtamayan onu dağıtamaz. Şimdilik mağlubiyetinin sebebi, bir cemaate ve bir şahs-ı maneviye karşı bir neferi göndermenizdir. Çalış ki her bir neferin istinat noktaları olan dairelerden manen istifade ettiği kuvvetli kuvve-i maneviye ile bir şahs-ı manevi ve bir cemiyet hükmüne geçsin dedi ve tam kanaat verdi. Aynen öyle de ehli imana hücum eden ehli dalalet bu asır cemaat zamanı olduğu cihetle cemiyet ve komitecilik mayesiyle bir şahs-ı manevi ve bir ruhu habis olmuş. Müslüman alemindeki vicdan-ı umumi ve kalbi külliyi bozuyor ve avamın taklidi olan itikatlarını himaye eden İslami perde-i ulviyeyi yırtıyor ve hayatı imaniyeyi yaşatan anane ile gelen hissiyat-ı mütevariseyi yandırıyor. Her bir Müslüman tek başıyla bu dehşetli yangından kurtulmaya meyusane çabalarken, Risaletin Nur Hızır gibi imdada yetişti. Kainatı ihata eden son ordusunu gösterip, haşiye, kainatı dağıtmayan bir kuvvet o orduyu bozamaz. Ve ondan mukavemetsuz maddi ve manevi imdat getirmek hizmetinde harika bir emirber neferi olarak Ayetül Kübra Risalesini İmam Ali radıyallahu anh keşfen görmüş, ehemmiyetle göstermiş. Temsildeki sair noktaları tatbik ediniz, ta o sırrın bir hulasası görünsün. Said Nursi. Emin ve Feyzi'nin bir fıkrasıdır. Risale-i Nur'a ait 4-5 kerametten bahseder. Hizmet-i Kur'aniye'de bize sebkat eden sadık ve halis, metin ve vefakar kardeşlerimizden Mübarek Hüsrev ve Rüştü gibi zatlar, Risale-i Nur'un hadimlerine ve vazifelerinin makbuliyetine bir emare olan ihsan olunan bereket hakkında müteaddit fıkralar yazmışlar. Biz de bu kardeşlerimizin fıkraları gibi bu yakın zamanda beraber tezahür eden gördüğümüz bazı hadisatı kaydedeceğiz. Hem numune için yalnız bir kısmını beyan ederiz. Birincisi, bu yakında üstadımız ile beraber kıra çıkmıştık. Çay yapılmasını hem ikişer çay, üçer şekerle içilmesini emir buyurdular. Hepimiz üçer şekerle ikişer çay içtik. Yalnız Emin kardeşimiz bir şeker kendisine noksan olarak içmiş.
Akşam üzeri Risalet-ü Nur'un menba-ı intişarı olan üstadımızın odasına geldik. Emin şeker kutusuna sarf olan şekerleri koymak istemiş, fakat kutu 8 şekerden fazla almamış. Emin fesubhanallah der. 17 şeker yerine kutu 8 şeker ile dolsun diye taaccüp ettik. Bu vak'a bize şuhut derecesinde kanaat verdi ki, şu sırrı bereket Risale-i Nur hadimlerine bir inayeti ilahiye ve bir iltifat-ı Rabbaniyedir. İkincisi, yine aynı günde ben, yani Mehmet Feyzi, evvelce yazıp üstadıma teslim ettiğim Hücumat-ı Sitte Risalesini bana vermek için sakladığı yerden ararken fevkalade bir surette bulunmaz. Birden o anda adetlerinin hilafını olarak hiç vuku bulmamış bir tarzda bir hadise zuhuruyla gözlüklerini bırakarak merdivene müteveccih olurlar. Aynı vakitte Risale-i Nur'un intişarına ve hizmetine zarar vermek niyetiyle casus bir adamın merdivene doğru zahiren ziyaret maksadıyla geldiği görülür. Üstadımızın telaşlı olduğunu hisseder. Hem üstadımız onun nazarını öteki hadise-i bedeniye çevirir, ona der ki, görüyorsun ben mazurum, ziyareti başka vakte bırak. O da döner gider. Hem Hücumat-ı Sitte, hem Mehmet Feyzi, hem başka işlerimiz o tecessüsten kurtuldu. Evet, Hücumat-ı Sitte saklandığı muayyen yerinde fevkalade bir surette kaybolması ehemmiyetli bir hadisenin önüne aldı. Üstada arız olan bu hilaf-ı adet halet ve o risalenin yerinde bulunmaması katiyen tesadüfe hamledilemez. Bir hafta sonra o risaleyi hilaf-ı memul bir yerde bulduk. Üstadımızın emriyle Emin kardeşime ehemmiyetli bir surette okudum. Üstadımız izahat veriyordu. O vakte kadar öyle mühim ve tesirli ders almamıştık. Demek bu iki mühim sırra binaen Risale kendini göstermedi. Bu hadise Risale-i Nur'un sadık ve ihlaslı şakirtleri daima bir hıfz-ı inayet ve himayet altında olduklarına şüphe bırakmıyor. Üçüncüsü, yine bir vakayı bereket. Üstadımızın bir okka yani kilo peyniri vardı. Ekser günlerde o peynirden hoşuna gittiği için bir iki defa yiyordu ve bize de veriyordu. Hem yemeksiz olduğu ekser vakitlerde ondan yediği halde 6 ay kadar devam ettiğini ve halen de 100 dirhem kadar o peynirden bulunduğunu görüp yakinen tasdik ediyoruz. Fakat bu hadise-i bereketin ifşasından sonra evvelce görünmeyen dibi görünmeye başladı, noksaniyetini gösterdi.
Evet, bereket hususunda şayanı hayret bir hadisedir. Hem yarım kilo tereyağı ekser günlerde fazlaca sarf olunduğu halde 50 güne yakın devamıyla anladık ki şüphesiz bir bereket içine girmiş. Hem yine aynı Ramazan bayramında üstadın rızası olmadığı halde Tahsin ve ben yani Emin 1 kilo kadar ince şeker getirmiştik. Ekser yoğurt ve süt ve tatlı kabağı vesaire şeylere bazen 20-30 dirhemden fazla kattıkları halde 5 ay devam etti. Halen o şekerden 100 dirhem kadar kalması elbette bereket sebebiyledir. Hem bu havalideki şakirtler herkes cüz'i külli hissetmiş ve itiraf ediyorlar ki, Risaletin Nur'a çalıştığımız zaman hem rızkımızda bereket ve suhulet, hem kalbimizde bir inşirah ve ferah zahiren hissediyoruz. Ez cümle, ben kendim yani Emin itiraf ediyorum ki, Risaletin Nur dairesine girmezden evvel bütün sene çalışırdım. Ne vakit Risaletin Nur dairesine girdim, 5 seneden beri 3-4 ay çalıştığım halde evvelkinden daha müferrah ve daha mesut bir halde yaşamaklığım, %100 Risaletin Nur'un hizmetinin bereketiyle olduğunda hiç şüphem yoktur. Haşiye. Evet, bütün kuvvetiyle tasdik ediyorum ki, Emin kardeşimiz memleketimize geldiği zaman mütemadiyen faal bir surette her ay çalışıyordu. Şimdi ise Risaletin Nur'un dairesine girdikten sonra 3-4 aydan fazla çalıştığını görmüyoruz. Feyzi. Hem ez cümle üstadımız diyor ki, benim de kanaat-ı kat'iyem çok tecrübelerle gelmiş ki, ben Risaletin Nur'un tasihatı ile meşgul olduğum zaman pek zahiri bir tarzda hem rızkımda bereket hem suhulet görüyordum. Ne vakit çalışmazsam o hali göremiyordum. Hem üstadımız diyor ve biz de tasdik ediyoruz ki, ben son zamanda anladım, şimdiye kadar hem ben hem dostlarım bir hakikatin suretini başka şekilde görmüşüz. Şöyle ki, hapishanede bir tek ekmek 8 ve bazen 10 gün bana kafi geldiği gibi, burada da aynen o tarzda yaşıyordum. Hem ben hem kardeşlerim bunu benim az yemek ve iştihasızlığıma veriyorduk. Halbuki çok emarelerle katiyen anladık ki o acip hal bereket neticeleri imiş. Birkaç defa 8 günde bana kafi gelen bir ekmeği aynı iştiha ile çalışmadığımdan berekete mazhar olmadığım zaman 2 günde bazen 1,5 günde bitiriyordum. Demek bu 16 ve 17 seneden beri benim mükemmel tayinatım Risale-i Nur'un hizmetinden gelen bir bereket idi.
Evet, bize de aynel yakin derecesinde kanaat gelmiş ki, bu kesretli hadisatı bereket, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icaz-ı manevisinin bir şuaıdır. Manen der, ey Kur'an şakirtleri! Sizi vazife-i mukaddesenizden ekseriyetle geri bırakan maişet telaşesidir. O ise Kur'an'ın feyziyle bereket nev'inden sizlere veriliyor, vazifenize bakınız. Allahümme bihakkı ismikel a'zam ve bihurmeti rasulikel ekrem yessir lena hidmetel Kur'ani bi neşri risaletin nur bi'd-devami beynel enami fi alemil İslam. Amin, amin, amin. Hem hadisat-ı bereketin aynı zamanında Risalet-ün Nur'un bir kerameti olarak bir şakirdinin binler lira kıymetinde hanesinin ona pek yakın dehşetli bir yangından fevkal memur bir surette Risale-i Nur'un bereketiyle kurtulması ve Risale-i Nur'un tercümanına ahiret cihetinde çok alakadarlık gösteren bir hanım, o dehşetli yangında hanesinin 3. katında bulunan elmas ve mücevherat ve altınlarını kurtarmak için koşup çıktığı vakit ateş her tarafını sarmış. Elmas ve mücevheratını kurtaramadığı gibi kendi nefsini de bütün bütün tehlike-i kat'iyede gördüğü vakitte Risaletin Nur tercümanı o ateşten talebesinin hanesini kurtarmasına şiddetli dua ederken o biçare hanım hatırına gelmiş. Acaba o yangında o ahiret hemşirem bulunmasın diye ona da Risaletin Nur'u şefaatçi edip dua etmiş. Ya Rabbi ona merhamet eyle niyaz etmiş. Aynı zamanda o hanım pencereyi kırmış, kendini iki kat yüksekliğinde avluya atmış, fevkalade bir surette ne incinmiş ne de bir yeri kırılmış. Hem bakır ve demiri eriten o dehşetli ve şiddetli yangından bütün konak yandıktan sonra bütün mücevheratını ve altınını hiçbir zayi olmayarak bir un onu muhafaza etmiş, bulmuş, almış. Risaletin Nur'un bereketinden hem canını hem malını kurtarmış. Hem mezkür hadisatın aynı zamanında vuku bulması münasebetiyle Risaletin Nur'un kerametkârane iki tokadını yiyen, aynı anda vazifece ehemmiyetli iki mütecaviz ve muacciz iki adamın tecavüz ve taciz anında birisinin kafasına, diğerinin ciğerine vurması. Haşiye. Evet, o mütecavizlerden birisi dehalet etti, ölümden kurtuldu. Diğeri bir sene azap çekti, hem öldü. Bizde hiçbir şüphe bırakmadı ki, hizmet-i Kur'aniye'deki inayet-i Rabbaniye'nin bir hıfz ve himayet sillesidir. Artık durunuz yeter, tokada müstahak oldunuz diye manen söylemesidir. Risaletin Nur şakitlerinden Emin ve Feyzi.
Mehmet Feyzi'nin yediği şefkat tokadıdır. Evet, üstadım bana Mucizat-ı Ahmediye'yi kardeşim Hüsrev tarzında yaz diyordu. Ben yani Feyzi bir parça tembellik ettim. Birden 28'lilerle askere istenildim. Yine üstadım dedi, git Mucizat-ı Ahmediye'yi yaz, seni şimdi vermeyeceğim. Sonra başladım, o emir bir hafta geri kaldı. Tekrar bir arıza ile nasılsa Mucizat-ı Ahmediye'nin yazılması noksanlaştı. Tekrar askere çağrıldım. Üstadım git yaz dedi. Ben gidip kemali ciddiyet ve sadakatle Mucizat-ı Ahmediye'yi yazmaya başladım. Fevkal memul ikinci defa emir geri kaldı. Tekrar bir mazerete binaen Mucizat-ı Ahmediye'yi yazamadım. Üstadım dedi, madem Mucizat-ı Ahmediye'yi yazmakta tekasül ettin, şimdi senin vazifen Risale-i Nur hesabına askerliktedir. Birden emir gelip bir şefkat tokadı yiyip vazifeme gönderildim. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun, mümkün olduğu kadar Risale-i Nur'a çalıştım ve çalıştırıldım. Üstadım bize söylediği gibi 6-7 ay sonra terhis edilip sevgili üstadıma Risale-i Nur'un kutsi vazifesine kavuştum. İnşallah bu kabahatim affolmuştur. Hem Risale-i Nur'da hem hizmet-i Kur'aniye'de bizleri sebkat eden Hüsrev, Rüştü, Hafız Ali, Hulusi, Sabri gibi halis Kur'an şakirtlerini ve kıymettar kardeşlerimi şefaatçi ederek o kusurumun affını bütün ruhumla Kur'an'dan ve üstadımdan rica ediyorum. Ben itiraf ediyorum ki tembelliğimin cezası olarak fevkal memul bir şefkat tokadı yedim. Risale-i Nur'un tembel bir şakirdi, fakat elmas kalemli kardeşlerinin gayret ve faaliyetiyle iftihar eden Mehmet Feyzi.